Hayırdır Cemile? Niye çağırmışlar seni? Aman bu da amma eserikli ha.
Haspanın edasına bak. Sanki ağa.
Poz kesiyor be.
Ne o Cemile? Sıktı mı?
Ne?
Alyansın dedim. Sıktı mı? Yoksa ağırlık mı yapmaya başladı? Ha?
İyi de ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum.
Yıllarca hapis yatmak var işin ucunda Cemile. Çocuklarım var, onlar ne olacak? Hiç düşündün mü?
Çocuklarımı düşünüyorum.
Çok iyi düşün Cemile. Şimdi gururun dimdik, boyun eğmek ağrına gidiyor ama hapiste geçen yıllar insanın gururunu söndürür, pişmanlıklarını büyütür. O zaman ne yaparsın? Çok iyi düşün. Geri dönüş imkanın varken çok iyi düşün.
Sizin için zor bir durum olduğunun farkındayım. Önemli bir karar vereceksiniz. Ve bu önemli kararı verirken kendinizi baskı altında hissediyorsunuz. Karşı tarafın sizi sıkıştırdığını, hatta size şantaj yaptığını düşünüyorsunuz. Şikayetçi durumda olan kişinin kimliği ve kocanızla yaşadığı münasebet ona karşı güçlü bir nefret hissi duymanıza yol açıyor. Yine de şikayetçinin sulh olmak ve şikayetini geri almak için ileri sürdüğü şartı kati olarak ve ciddi bir şekilde düşünmenizi telkin ederim size. Aksi halde hali hazırdaki durum hukuki bakımdan aleyhinize olduğu için mahkemenin lehinize karar vermesini beklemek hayal olur. Tekrar ediyorum, iyi düşünün.
Cemile Hanım.
Düşünüyorum. İyi düşünmeye çalışıyorum.
Bağırma. Bağırma.
Kes.
Bağırma.
Bir şey yok.
Bağırma.
Ver şunu elini, ver şunu. Ver diyorum sana.
Bağırma. Gebertirim seni. Bağırma. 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 Bağırma.
Sabuna bastın. Ayağın kaydı, düştün, tamam mı? Başını da helal taşına çarptın. Adımızı okursan bitiririz seni. Anladın mı?
Tık şunu helanın birine. Kapıyı da çek.